Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün, tarihin 24 Haziran'da meydana gelen ilginç olayları hakkında bir video ile karşınızdayız. Tarih, geçmişin izlerini taşır ve bize dünyanın nasıl değiştiğini anlatır. Öyleyse, 24 Haziran'da yaşanan olaylara bir göz atalım. 24 Haziran 1812, Napolyon Savaşları'nın Napolyon Bonapart'ın Fransız İmparatorluğu'nun Rusya'ya saldırısı olan Büyük Vatanseverlik Savaşı'nın başlaması. Bu savaş, Napolyon'un düşüşüne doğru önemli bir dönüm noktasıydı. 24 Haziran 1901, Pablo Picasso'nun sanat kariyerinin başlangıcı. İspanyol ressam Pablo Picasso, Paris'teki ilk kişisel sergisini açtı. Bu sergi, modern sanatın gelişiminde ve Picasso'nun sanat kariyerinin başlangıcında önemli bir adımdı. 24 Haziran 1948, Berlin Ablukası'nın başlam. Sovyetler Birliği tarafından Batı Berlin'e uygulanan abluka. Bu olay, Soğuk Savaş döneminde Doğu ve Batı arasındaki gerilimi artıran önemli bir gelişmeydi. 24 Haziran 1997, Harry Potter'ın ilk Kitalasan. J.K. Rowling'in yazdığı Harry Potter ve Felsefe Taşı adlı kitabın yayımlanması. Bu kitap, Harry Potter serisinin başlangıcı ve dünya çapında büyük bir fenomen haline gelen bir serinin başlangıcıydı. 24 Haziran 2010, Apple iPhone 4'ün çıkışı. Apple şirketi tarafından üretilen iPhone 4'ün piyasaya sürülmesi. Bu telefon, daha önceki modellere kıyasla bir dizi yenilik ve geliştirme sunarak mobil teknolojide bir dönüm noktasıydı. 24 Haziran, tarihin farklı dönemlerinde gerçekleşen önemli olaylara tanıklık ettiği bir gündür. Bu video, sizlere 24 Haziran'da olan ilginç olayları hatırlatmak ve bu olayların arka planını keşfetmenizi sağlamak amacıyla hazırlanmıştır. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.